Vergi kanunlarında yer alan ve verginin ödenmesi noktasında karşımıza çıkan iki kavram vardır. Bunlar vergi mükellefi ve vergi sorumlusudur. Hadi bu kavramlara daha ayrıntılı bakalım. Vergi mükellefi, vergi kanunlarına göre vergi ödemekle yükümlü olan kişilerdir. Yani gelir vergisi kanununa göre gelir elde eden kişiler, kurumlar vergisi kanununa göre şirketler, kooperatifler, dernek ve vakıfların iktisadi işletmeleriyle iş ortaklıkları, emlak vergisi kanununa göre bir bina veya arazinin sahibi, motorlu taşıtlar vergisi kanununa göre trafik sicilinde adlarına motorlu taşıt kayıt ve tescil edilmiş olanlar, katma değer vergisi kanununa göre mal satanlar ve hizmet sunanlar vergi mükellefidir. Vergi mükellefleri, vergi kanunlarına göre üzerlerine düşen vergi borcunu ödemekle yükümlüdürler. Vergi sorumlusuysa verginin ödenmesi bakımından alacaklı vergi dairesine karşı muhatap olan kişidir. Örneğin bir şirket çalışanlarına her ay maaş ödemektedir. Şirket çalışanlarının maaşlarından gelir vergisi keser ve kestiği bu vergiyi alacaklı vergi dairesine öder. Bu durumda şirket çalışanları vergi mükellefidir. Çünkü gelir vergisi onların maaşlarından kesilmektedir. Şirketse çalışanlar adına vergiyi ödeyen vergi sorumlusudur. Şirket peki kendi kazancından vergi ödeyecek mi? Elbette şirketler de kazançları üzerinden vergi öderler. Bu durumda şirket hem mükellef hem de vergi sorumlusu olacaktır. Benzer şekilde bankadaki vadeli mevduat hesabından faiz geliri elde eden bir kişinin elde etmiş olduğu faiz gelirinden banka belli bir oranda vergi kesmekte ve devlete ödemektedir. Bu durumda banka vergi sorumlusu olarak vergiyi ödemekte, faiz gelirinden vergi kesilen kişi de mükellef olmaktadır. Mükellef ve vergi sorumlusu kavramlarını bilmek, herkesin üzerine düşen görevi doğru ve eksiksiz bir şekilde yerine getirmesini sağlar. Böylece kamu gelirleri düzenli bir şekilde toplanır, kamu hizmetleri aksamadan yerine getirilir. Vergi geleceğimizdir. Hazine ve Maliye Bakanlığı Gelir İdaresi Başkanlığı.